Evet arkadaşlar, şu anda Çorum'dayız. Arkamdakine bakın. Neyse. Şimdi size sürpriz birisini göstereceğim. Vallahi Çorum'a gelince tanıştık. Şöyle.
Dur ben geldim tanıdım. Benim adım Semih. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Ha, neyse, söyleyeceğim bir şey var mı?
İyiyim. Siz nasılsınız arkadaşlar?
Oğlum abone olacağız filan de. Abone olacağız de like.
Abone olacağız. Like atın.
Dur, abone ol.
Abone olun, like atın.
Evet arkadaşlar, biraz heyecanlıydı zaten ilk videosundan dolayı. Oha lan, bıçak var. Neyse, Çorum'a geldik şu anda Sungurlu'ya. Ve şöyle göstereyim, evler var. Türk bayrakları falan var, bismillah. Bakın.
Arkadaşlar bu ev bu bizim. Arkadaşlar bu ev bizim.
Dur, ovayı görüyorlar mı? Dur bir dakika. Allah'ım bismillah. Vallahi gördüm.
Arkadaşlar bu kocaman havlu bizim. Havlu.
Dur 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 dur.
Bu evde bu bizim.
Ovayı görmüyor, ovayı görmüyor. Neyse. Görüşürüz o zaman.